Merhaba dostum. Aşırı düşünme alışkanlığından nasıl kurtulabiliriz? Bu haftaki konumuz bu. Bazen hiç beklemediğin zaman, hiç olmadık yerde, belki de saatlerce bir şeyi düşünürken kendini bulabiliyorsun. Aslında olay her zaman çok büyük olduğu için değil, çok önemli olduğu için değil, her zaman bir risk olduğu için de değil. Olmadık şeyleri de düşünebiliyorsun. Geçmişteki bir olayı düşünebiliyorsun, küçük bir haberi bekliyorken düşünebiliyorsun. Kendini suçlarken düşünebiliyorsun. Yani konu her zaman çok önemli olduğu için biz bir şeyi çok düşünüyor değiliz. Bazen bu bizim elimizde olmuyor, istemsiz bir düşünce oluyor. Bazen de alışkanlığa dönüşmeye başlıyor. Bazen de bu bizim yaşam tarzımıza dönüşmeye başlıyor. Biz günümüzün çoğunu bir şeyleri düşünürken geçirebiliyoruz. Yanıldığımız nokta şu: bir şeyi çok düşünmek, onunla ilgili bir çözüm üretmek değildir. Bir şeyi çok düşünmek bir problemi çözmeye yönelik eylem de değildir. İstediğimiz kadar düşünelim, istediğimiz kadar bu konuyla ilgili zihinsel olarak çalışmaya, değirmeni döndürmeye devam edelim. Yine de bir şey çıkaramayabiliyoruz. Zaten aşırı düşünmek bir problemse problemi çıkaran yöntemle problemi de çözemeyiz. Yani aşırı düşünmek bir sorun ise aşırı düşünmeye devam ederek de aşırı düşünme davranışını veya aşırı düşünmeye neden olan olayı çözemeyiz. Esasen önce şuradan başlamak gerekiyor. Aşırı düşünmekle problemi çözemeyeceğimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Birçok insan çok fazla düşünürse veya düşündüğünde problemi çözeceğine inanmaya başlıyor. Fakat şunu kaçırıyoruz. Aşırı düşünmek bir problem çözme yöntemi değildir. Bunu sürekli kendimize söylersek bir süre sonra bunun bir patinaj eylemi olduğunu, hani zihinsel bir geviş getirmeye benzeyen bir eylem olduğunu inanmaya ve buna yönelik bazı kavramları oturtmaya başlayacağız. Çünkü insan aşırı düşünmenin işe yaramadığını gördüğü andan itibaren bu sefer onunla baş etmeye başlar. Bir şeyin sorun olduğunu kabul ettiğimizde çözümler önümüze çıkmaya başlıyor. Eğer bu aşırı düşünmeye neden olan konu gelecekle ilgili bir konuysa, ileride ya şöyle olursa ya böyle olursa ya başıma şu gelirse ya da beklediğiniz bir haber ile ilgili en kötü senaryoyu düşünüyorsanız kendinize şunu sürekli sorun. Olabilecek en kötü şey nedir? Ben ne olabilir diye korkuyorum. Olabilecek en kötü şey nedir? Bu güzel bir sorudur aslında. Çünkü bu soruyu sorduğunuzda olabilecek en kötü şeyi önce zihninizde canlandırıyorsunuz. Sonra da onunla ilgili çözümleri kendinize söylemeniz gerekiyor. Olabilecek en kötü şey nedir? Olursa onunla nasıl baş edebilirim? Eğer bu soruyu sormazsanız bu sorunun etkisinden kurtulamazsınız. Çünkü o senaryo insanı rehin alıyor. Günlerce, aylarca, yıllarca o bir gün olacak diye sürekli sizi kontrol etmeye, zihninizi adeta işgal etmeye başlıyor. Olabilecek en kötü şey nedir?
Olursa onunla nasıl baş edebilirim? Bu soruyu da sürekli o aşırı düşündüğünüz konuya dair sorabilirsiniz. Geçmişle ilgili bir aşırı düşünme nedeni varsa, geçmişle ilgili eğer çok fazla düşünüyorsanız o zaman da şunu konuşmak gerekiyor. Ben bunu düşünerek neye varmaya çalışıyorum? Ben bunu düşünerek nereye varmaya çalışıyorum? Tabii şunu da soruyor olabilirsiniz veya düşünüyor olabilirsiniz. Elimde olmadan düşünüyorum. Haklısınız. Onu da birazdan konuşacağız. Ama öncelikle bu düşündüğümüz konuların faydası olmayan, işlevsel olmayan taraflarını görmemiz gerekiyor. Onları nasıl özetledik? Aşırı düşünme bir çözüm yöntemi değildir. İkili, aşırı düşünme nedeniyle kaygılarımızın gelecekte olabilecek en kötü şeyi çok net netleştirmesi gerekiyor ve buna uygun bir çözüm geliştirmesi gerekiyor. Üçüncü noktada şu olabilir. Geçmişle ilgili böyle bir şey düşünüyorsanız bunu düşünmemin bana ne faydası var? Bunu düşünürsem ne değişecek? Bu soruyu da sormak gerekiyor. Çünkü zihin sorgulamadığı şeyin esiri olmaya başlıyor. Bir süre sonra zihnimiz bildiğiniz otomatik pilota geçmeye başlıyor. Ama sorguladıkça kontrolü ele almaya başlıyoruz. Ummadığınız zamanda, ummadığınız yerde bu aşırı düşünme süreci başladı. Diyelim ki bir şeyi kafaya taktınız, bir daldınız, bir baktınız ki bir saat geçmiş. Ya da sürekli onu düşünmekle ilgili böyle bir baskı hissediyorsunuz. Böyle durumlarda kendinize şöyle bir yol seçebilirsiniz. Günlük belli bir zaman dilimini ayırıp o zaman diliminde beni çok rahatsız eden ve sürekli düşünmem gereken şeyleri düşünmek için o zaman dilimini ayırıyorum diyeceksiniz. Mesela günde yirmi dakika, her gün belki de yirmi dakika ben bugün o konulara zaman ayıracağım ve onları düşüneceğim diyeceksiniz. Bu görev duygusu, yani onlarla ilgilenme duygusu oluştuğunda o düşüncelerin tekrar size gelme ihtimali de azalmış olacaktır. Adeta görevinizi yaptığınız için düşüncelere karşı da sanki borcunuzu ödemiş gibi hissedeceksiniz. Önemli noktalardan biri de şu: aklımıza gelen her şey bizi tanımlamaz. Bazen bazı obsesif taraflarımız devreye girebiliyor. Bazen bazı kaygılarımız bize istemediğimiz şeyleri düşündürebiliyor. Yani elimize kalem alıp ya ben bu kalemi acaba yanımdaki herhangi birine batırabilir miyim? Ya da aklınıza ahlak dışı cinsel objeler veya sahneler gelip acaba ben böyle biri miyim diye kendinize sorabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. İnsanın aklına gelen her şey insanı tanımlamaz veya bu istendik bir şey değildir. Aklına gelen her şey senin bilerek, isteyerek düşündüğün bir şey değildir ve sen onu davranışa dökmediğin sürece de o düşüncenin, o e, aklına gelen fikrin sahibi değilsin. Aklına kötü şeyler gelebilir ama sen bunu yapmadığın sürece kötü biri değilsin. Aklına ahlaksızca şeyler de gelebilir. Aklına istemediğin davranışlar, düşünceler de canlanabilir. Ama bunlar hiçbir zaman seni tanımlamıyor. Sen sadece davranışlarla kendini sorgulayabilirsin. Hukuk da öyle demiyor mu zaten? Gidip mahkemeye şunu diyebilir misin? Ben zihnimde bir arkadaşımı öldürdüm. Arkadaşın yaşıyor mu? Yaşıyor. Bunun mesela bir suçu yok. Ama birine zarar verdiğinde hukuk bunu suç olarak kabul ediyor. Aklına istemsiz şeyler geldiğinde bunların kontrolüne girmemen için şunu demen gerekiyor kendine.
Aklıma bu düşünce gelmiş olabilir. Şu an istemediğim halde bana çok zarar verici, çok rahatsız edici bu düşünceyi şu an düşünüyor olabilirim. Ama benim bunu düşünmem böyle bir eğilime sahip olduğum, bunu yapacağım anlamına gelmez. Genelde aşırı düşünmenin bir de zemini vardır, fırsatı vardır. Eğer çok fazla sosyal değilsen, kendini çok fazla meşgul etmiyorsan, hayatın içinde değil de zihninin içinde yaşıyorsan o aşırı düşünme patinajına bir süre sonra yakalanmaya başlıyorsun. Hayatını meşgul etmiyorsan, yani hayat ile ilgili uğraşların yoksa bir süre sonra kendinle uğraşmaya başlıyorsun. Benim önerim şu: zihninden çık, hayata, gerçek hayata girmeye başla. Eğer o patinajlara takılırsan aylarca, yıllarca o takıntılardan, o kaygılardan, o onu niye yaptı, o keşkelerden veya ya ileride böyle olursa gelecek kaygılarından kurtulamazsın. Hayata aktığın zaman otomatik olarak bir bakıyorsun ki o takıntıların, o aşırı düşünmeye neden olan düşüncelerin çoğu ortadan kayboluyor. Hatırlamıyorsun bile. Diyorsun ki bugün o kadar yoğundum ki bunların hiçbiri aklıma gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü sen zaten enerjini başka alana ayırdın. Kendini ne kadar meşgul ediyorsan zaten bu düşüncelerin seni ziyaret etme ihtimali de bir o kadar azalıyor. Bir de şuradan bakıyorsun. Ne kadar meşgul olup hayatın içine giriyorsan sonra diyorsun ki ya ne kadar gereksiz şeyler için kendimi yormuşum, üzmüşüm ya da kafaya takmışım. İnsanın mutluluk düzeyi arttığında bu tip kaygıları veya takıntıları da azalmaya başlıyor. Serotonin düzeyi arttıkça kişi bu tip olayları daha gerçekçi gözle görmeye başlıyor ve çok daha önemsizleştirmeye başlıyor. Geçmişteki bir olay o kadar artık sizi rahatsız edemez hale gelmeye başlıyor. Diyelim ki bir düşünceye takıldınız, bir baktınız ki düşünmeye başlıyorsunuz, orada hemen frene basıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir dakika, ben bu düşünceyi düşünmeyeceğim. Şu an hemen kendimi durduruyorum ve kontrolü elime alıyorum. Bazen kişiler bu keyifli sahnelere kendini kaptırırlar. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur, böyle olur diye o senaryonun içinde yaşamaya başlarlar. Bazen de şöyle olur geçmişe dönük, işte keşke o gün öyle yapmasaydım, böyle olsaydı, orada şunu yapsaydım, bunu yapsaydım. Bildiğiniz bir film izliyor gibi kendi zihninde bir senaryo kuruyor ve o filmi oynatıyor. O tip durumlarda yakaladığınız an hemen frene basıp bir dakika ben bu sahneyi hemen burada kesiyorum demeniz gerekiyor. Bunu sık sık yaparsanız bir süre sonra zihninizin bu düşüncelerle ilgili gücü daha da artmış olacaktır. Bir nokta da şu: aşırı düşündüğün, sürekli düşündüğün ve düşüncelerin etkisinde kaldığın o düşünceleri bir kağıda yazmanı öneririm. O düşünceleri bir kağıda yazıp ara ara bakmanı öneririm. Çünkü onlarla konuşman gerekiyor. Onlara doğru cevap vermen gerekiyor. Bir düşünce senin aklına çok fazla geliyorsa en büyük sorun şudur. Sen o düşünceye doğru bir cevap veremiyorsun. O düşünceyle ilgili mutlaka bir cevap listen olmalı ve o düşünceye gerçekten bir insanla konuşuyormuş gibi bazı cevaplar vermelisin. Geçmişten gelen bir şeyle ilgili kendine mesela şunu diyebilirsin. O gün öyle düşünüyordum. O gün o kadar bilgili değildim. O kadar tecrübeli değildim. Şartlar o gün onu yapmamı gerektiriyordu. Ve o gün yaşadıklarımı, o günkü kendimi affediyorum demen gerekiyor. Ama birçok insan ne yapıyor?
Keşke o gün onu yapmasaydım, orada susmasaydım, kendimi ezdirmeseydim ya da orada o kararı almasaydım. Ama o günkü şartlarda öyle düşünmüyordun ki. Bugün böyle görüyorsun. Bugün baktığında onu görüyorsun. Ha bugün böyle bakmanın nedeni de o gün onları yaşaman zaten. Onları yaşadığın için bugün böyle yaşıyorsun. Belki onları yaşamasaydın bugün bu hatayı yapacaktın. Yani kendini çok suçlarsan ve bu aşırı düşünmeye dönüşürse bir süre sonra bu düşünceler depresyona zaten kapı açacaktır. Gelecekle ilgili kaygılara baktığın zaman da şunu diyeceksin. Ben şu an bir risk görmüyorum. Hayatım her şey normal gidiyor. İleride kötü bir şey olursa onu da o zaman düşüneceğim. Bak geçmişte kendimizi affediyoruz. Gelecekle ilgili ne diyoruz? İleride kötü bir şey olursa onu o zaman düşüneceğim deyip kendimizi rahatlatıyoruz. Zaten yapman gereken bir şey varsa, önlemini alman gereken bir şey varsa önlemini alırsın. Onun dışında da zaten yapabileceğin hiçbir şey kalmıyor. Finalde aşırı düşünmek insanın hayat kalitesini düşüren bir şey. İnsanı gerçek hayattan koparan bir şey. Bunun için en önemli yöntemlerden bazılarından bahsettim. Sosyalleşmek, hayatın içine akmak, geçmişin depresyonundan geleceğin de kaygısından arınmak için de bahsettiğim soruları ve yöntemleri uygulamanı öneririm. Bu konuyla ilgili özellikle Düşündüğün Gibi Değil kitabımdan da faydalanabilirsin. Abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine de çok iyi bak.